Evet arkadaşlar, şimdi peteklerimizi açtık. Burada biraz sızmalar var. Bu basınç düşürür. Bunları bizim tamir etmemiz lazım. Şöyle dokunun, hangisi ıslaksa, mesela şunda ıslaklık var. Şunda. Şuralara hangisinde ıslaklık varsa ona sıkmanız lazım. Bakın burada ıslaklık var. Bakın. Su geliyor. Bu ana borudur. Bunu alıyoruz. Uygun bir boru anahtarıyla. Evet. Burayı sıkıyoruz arkadaşlar. Aha, su geldi. İyice sıkıyoruz. Evet. Burayı şimdi sonra emin olacağız su akmıyoruz diye. Tamam. Şimdi daha sonra şu gevşekti. Şunda damlama vardı. Bunu da bir boru anahtarıyla alıyoruz. Sıkıyoruz. Şu şekilde sıkıyoruz. Evet. Bunu sıktık. Burayı biraz daha sıkmamız lazım. Şurayı. Biraz daha damlıyor. Evet. Evet arkadaşlar, burayı da bu şekilde yapıyoruz. Bunları yapmazsak kombimiz sürekli basınç düşürür. Bir süre sonra ısıtmamaya başlar. Sıcak su vermemeye başlar. Böyle sızmalar varsa sıkıyoruz. Tamamlıyoruz. Bay bay.